Ekspres Haber olarak Kütahya'nın Aksakallı dedesini bulduk. Yaklaşık bir hafta önce ekranlarınıza getirmiştik Kütahya'nın Aksakallı dedesi gizemini koruyor diye. Bu hafta yaptığımız araştırmalar neticesinde gittiği bakkal ve marketleri dolaşarak güvenlik kamerasından kendisini tespit ettik. Kendisi yüzünün görünmesini istemediği için röportajı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. İşte Aksakal dedenin hikayesi. Evet, sizin hikayenizi yaklaşık bir hafta önce Ekspres Haber olarak biz gündeme getirdik. Kütahya'nın gizemli aksakallı dedesi diye. Şimdi hikayeyi sizden dinleyelim. Kütahya'nın aksakallı dedesi ortaya nasıl çıktı?
Şöyle yaklaşık bir ay önce Osmanlı'nın zimem defterini incelerken biz bunu burada da yapabileceğimizi düşündüm. Yaklaşık bir ay önce böyle bakkalları dolaşarak başladım. Fakat bakkalları dolaşırken şöyle bir şey sordu bakkallar. Ya bu hesap defterini kapatırken kim kapattı diyelim dediler. Düşündüm, bulamadım aslında. Sonra dedim ki ya aksakalım var, aksakallı kapattı dersiniz dedim. Biliyorsunuz dinen verdiğimiz hayrı kimin verdiğini görmemesi, bilmemesi çok daha hoş. Onun için biz de böyle bir şeye başladık. Şimdi çevremizde böyle bir şey oluştu. Benim IBAN'ıma nakit olarak parayı yatırıyorlar. Ben de bunları bakkallara peyderpey değişik bakkallara aktarıyoruz parayı. O bakkallara aktardıktan sonra bakkallar bize fiş veriyorlar. İsteyenlere bu fişleri gönderiyoruz. Sadece maddi durumu zayıf olanların borçlarını kapatıyoruz. Elimizden geldiği kadar her mahalleye uğramaya çalışıyoruz. Bundan sonraki hedefimiz ilçelerde böyle bir yaygınlaşmak. Daha sonra da Türkiye çapında böyle vakıflaşarak olayı bundan sonra bizden sonra da devam edecek bir hale getirmek.
Peki yaklaşık bir ay dediniz şimdi. Bu bir ay içerisinde ne kadar aileye veya kaç kişiye ulaştık?
Şöyle nakit olarak söylemeyeyim onu ama 40 küsür aileye ulaştık. Yaklaşık 15 civarında da bakkala ulaştık. Tabii bakkallarda öyle fakir olan sayısı sizlerin bizlerin düşündüğü kadar çok değil. Her bakkalda 2, 3, 5 oluyor. Olan rakama göre kimisinin hesabını komple kapatıyoruz. Kimisinden de biraz biraz düşürtüyoruz. Ama inşallah böyle giderse biz bu fakirlerimizin komple hesaplarını kapatma hayaliyle şu anda çalışıyoruz.
Peki şehir, sadece yardımlar şehir içinden mi geliyor? Şehir dışında, hatta yurt dışından var mı?
Evet, güzel söylediniz. Mardin'den Almanya'ya kadar her yerden geliş var. Ufak ufak da geliyor, büyük büyük de geliyor. Ama bizim Kapattığımız hesaplar da öyle zaten. Kimisinde 175 lira borcu var, kimisinde 2000 lira borcu var. Kimisinin 175 lirasını kapatıyoruz, kimisinin 2000 lirasını kapatıyoruz. Ama genelde benim gördüğüm şey şu: bu aileler ekmek gibi temel gıdaları özellikle bakkallardan temin ediyorlar. Size bize göre küçük gibi gelen örneğin 150 lira rakamı o ailenin bir aylık çay veya 1,5 aylık çay masrafı ki küçük dememek lazım bazı paralara. O aileler için o rakamlar çok önemli.
Bu haberden sonra tabii sağ olsun Aksakal dedemizin yapmış olduğu ödemelerden sonra borç sahipleri dualarını yapıyor, teşekkürlerini yapıyorlar bu hususta. Bunu öğrenmek isteyen, oluşumun nasıl olduğunu, kim olduğunu merak edenler var. Olayın gizemi hala devam ediyor. Biz de yani Aksakallı dede olarak biliyoruz. Geliyor, Allah razı olsun, borcunu kapatmaya devam ediyor. Komik olaylar yaşanıyor. Bazı arkadaşlarımız işte biz de borç yaptıralım, onlar da ödensin gibisine söyleniyor. Ama Allah razı olsun. Gerçekten ihtiyaç sahiplerini tespit edip onların borçlarını ödemeye devam ediliyor.